Ben anlamadım, o ilaçlar niye birbirine girmiş arka odada?
Ay Şebnem bütün hepsini kutulardan çıkarmış. Her şeyi birbirine karıştırmış.
Niye söyleniyorsun sen?
Söylenme, söylenme yavrum.
Söylenme, söylenme, biz söyleneceğiz. Gülücük ne diyorsun?
Ben o ilaçları çok seviyorum, renklerini.
Ama olmaz, bir de şeylerinden çıkarmış, yere dökmüş.
Ama ah bak anneannenin onlar tansiyon ilacı, şeker ilacı, onları bir kere heh, niye kurcalıyorsun?
Olmaz ki. Mikrop kaparız yavrum. Çocuklar ellemez.
Heh.
Seni de duyan bunlar oynanır zannedi. Oynanmaz, ilaçla oynanır mı?
Aynen.
Bebeğim var, böceğim var, her şeyim var, onlarla oyna.
Oynasana, robot aldırdın, robotunla oyna.
Ha.
Ve o hapları dökmek nedir? Bir de ilaçlarla gerçekten çocuklar oynamaz.
Tabii.
Onu şeker falan sanır, yersin.
Ay Allah muhafaza.
Ay, korkunç bir şey bu.
Ko- e, sen zaten sen kedi başına korkunçsun zaten.
Tamam, tamam. Evet, yapmayacak bir tanesi.
Ama ama ya anneanneciğim, cicim, cici koşum.
Ha. Bak, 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 bak.
Cici koşum, yağcılık yine başladı.
Yine yağcılarda inecek var.
Cici koşum da şimdi anneannen bak şimdi hafta sonuna denk geldi. Anneanneni ilaç da yazdıramayacağız.
Ha.
Neden yazmayacağız?
Çünkü anneannenin doktoru hafta sonu yok.
Yok, evet.
Hmm, anneanneme bir şey mi olacak?
Hayır.
Hayır, ben seni yerim onun yerine.
Hayır. <laughs> Hayır, hayır.
Oy, oy.
Bir şey olmayacak anneannene ama bak zor durumda da kalabilirdi. O ilaçlar çok önemli olabilirdi.
Evet. Tabii.
Gerçi şimdi yine önemli ama hani çok, değil mi, böyle çok riskli bir ilaç olabilirdi.
Çocuklar karıştırmaz. Yok, sakın.
İçilmesi gerekiyordur.
Ellerin değiyor, ağzına sürersin.
O da mikrop kaparsın.
O da mikrop kapar, dokunur.
Mikrop mu?
Evet.
Mikroptan ben çok korkarım.
Ay.
Anneanneciğim mikrop.
Bir daha yapmayacak annesi.
Ama her seferinde bir daha yapmayacak diyoruz ama bilmiyorum ben.
Sakın yapmayın. Ama işte artık idare edeceğiz. Bu da böyle.
Nasıl idare edeceğiz? Bak bana bakayım.
Ha bak.
Yani bir daha ilaçlarını elleyecek misin anneannenin?
Yok.
Aa.
Yani sadece anneanneni değil tabii.
Ellemeyeceğim.
Hiç ilaç ellemeyeceksin değil mi?
Kimsenin.
Hı hı.
Hiç, hiç. Hiç kimseyi.
Kimsenin ilaçlarını.
Kendim de ilaç içmeyeceğim.
Hayır, doktor verirse içeceksin.
Aa, içeceksin ama her şeyi de karıştırmayacaksın.
Aynen.
Tamam mı yavrum?
Tamam.
Hadi akıllı kızım benim.
Öp anneanneni de hadi barış.
Hadi.
Hadi güzelce öp.
Hadi.
Güzel yanağından. Heh, aferin sana, aferin.
Oh, fındık burunlu.
Hadi bakalım.
Hey.